Kime oy vereceksin?
PKK'lılara vereceğim.
Vallahi AK Parti haricinde vermem yani. Başka hangi parti olursa onu veririm yani. Dünya ters dönecek yine vermem. Bak.
Daha önce verdin mi?
Hayatımda hiç vermedim, vermem de.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim.
Valla beni sorarsanız ben Vatan Partisi'ne vereceğim. Üretim ekonomisi diyen tek parti Vatan Partisi.
Yok, oy söylenmez zaten. Neden gizli oy? Yoksa alenen herkes ortaya koyardı oyunu.
Valla şu an kararsızım ben.
Kardeşim ben belediye seçimlerinde CHP'ye oy vereceğim.
Daha iyi hizmet kim verecek? İlçede daha iyi yatırım kim yapacak? Ben ona bakıyorum yani. Ben belediye olarak bakmıyorum.
Vallahi ben şimdiye kadar hiç vermedim AK Parti'ye zaten. Bakacağız.
Osman Zolan'ı tekrar adaylığını koyarsa onu vermeyi düşünüyorum.
Soralım mı?
Hiçbir şey sorma.
Ben AK Parti'ye oy veriyorum.
Ben partiye oy vermem. Kişiye oy veririm. O kişi, o vatandaş kendini bilen, eşe dosta birlik sağlayan, uyum sağlayan, derdini anlayan hangi partiden olursa olsun. Parti ikinci plan.
Vatandaş için kim çalışıyorsa onu vereceğiz oya.
Bu hükümetin adayına oy vermeyeceğim. Güzel de olsa vermeyeceğim artık.
Vallahi ben Cumhuriyet Halk Partiliyim, ona veririm.
Valla benim parti zaten belli. Kime verdiyse ona veririz. Kendi adayımızı koyarsa kendi adayımıza vereceğiz.
Bizimki HDP'dir ya.
Allah şu anda hiç kararsızım. Bir kere AK Parti'ye oy vermeyeceğim.
Vallahi daha düşünmedim abi. Kullanmaya da bilirim yani.
Hiç kimseye. Şu anda hiçbir şey diyemeyeceğim.
Vereceğim bir aday oluşmadı kafamda. Daha önce iktidardakilere, Tayyip'e verdim.
Partiye veriyoruz.
Evet.
İyi bir adam olursa veririz. Hangi parti olsun, hangi parti olursa olsun. Şimdilik yok.
Boş yatarım abi ben büyük ihtimal.
Birine versem aynı, öbürküne versem aynı. Başa geçesi kadar söylüyorlar ama başa geçtiği zaman aynı. Daha önce başbakanımla verdim ama memnun değiliz.
CHP.
Koskoca Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet nerelere geldi? Mustafa Kemal Atatürkçü olan partileri vereceğim. Muhalefeti destekliyorum. Desteklemek zorundayım.
Evet, AK Parti.
Siz abi?
AK Parti.
Ya bakacağız, adaya göre karar vereceğiz.
AK Parti adayını düşünüyorum. Ciddi düşünüyorum. Çünkü hizmetleri çok yerinde. Büyükşehir'i düşüneceğim ama.
Şu an mevcut olana devam.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim. İktidar partisine kesinlikle oy vermeyeceğim. Yani çalışacak olan kişilere verilir oy.
Yani yerel seçimlerde kim iyiyse ona vereceksiniz.
Ben şu an iktidar dışında her şeye oy vermeye hazırım.
Erdoğan derim ben.
Belediye seçimlerinde kime oy vereceksin?
O bizde kalsın.
Seçimde böyle olur giderse kazanamaz. Emekli gözlediyse kazanır.
Düşündüm yok ama iktidara vermeyeceğim.
Ya insanlar da bilmiyor yani, bilmediği için bizim insanlarımız çoğu cahil yani. Cahil olduğu için de yine Erdoğan'a veriyorlar. Yine de Erdoğan'a verilecek yani.
Parti mi? AK Parti hariç herkes.
Ben hiç kararsızım, bilmiyorum. Kazanırsa ona.
Kim?
Kim kazanırsa ona. Demek ki CHP'yi vereceğim.
Vallahi hiçbir bilgim yok.
Hangisi iyiyse ona vereceğiz.
Kim iyi?
Cumhurbaşkanımız iyi mesela.
Hangisi uygunsa ona vereceğiz.
Kim abi?
Kendimize. HDP.
CHP'ye oy vereceğim ben.
Ben AK Parti'ye vereceğim.
Daha düşünmedim.
Tabii ki AK Parti.
Siz?
CHP.
Oy vereceğiz. Bizim içimizde kalsın ya. Osman Zolan dersiniz, memnun muyuz dersiniz, memnunuz şu anda ondan kendisinden.
Hiç düşünmedik abla.
Düşünmediniz mi?
Daha düşünmedik.
Şu anda düşünmedim, sağ ol.
Oylar CHP'ye inşallah. Anne baba var. Onlar selam. CHP, Kılıçdaroğlu. Karışık oldu biraz. İlk defa çıktığım için.
Vallahi hiçbirini vermeyeceğim. <laughs> Çalışan var mı? Türkiye için çalışan var mı?
AK Parti veririz.
Siz abla?
Ben valla partiden anlamıyorum da kim olursa veririm. Yani iyi yönetsin ona veririm.
Yerel seçimler beni fazla ilgilendirmez. Cumhurbaşkanı Tayyip Bey'e veriyorum.
AK Parti.
Neden AK Parti abi?
Yıllardır o adam çalışıyor. Yıllardır o sektörü yönetiyor. Bence öyle yani. Ha, daha iyisi varsa bakalım.
Kim hizmeti daha iyi yaparsa abi. Osman Zolan'ın yaptığı da var, yapmadığı da var ama Denizli'ye birçok yatırım yaptı. Ha, iyi bir yerine geçebileceğimiz inandığımız biri gelirse ona veririz.
Belediye seçimlerinde oy kullanmak istemiyorum. Tayyip Erdoğan'a bir şey olsun. Çünkü zamlar bunun ilk geldiği zamanlarda böyle zamlar olmazdı. %50 olurdu. Küçük küçük zam olurdu ama şimdi %300, %200 çok.